Ben nelerden söz etmek istediğimi artık bilmiyorum. Yani bir hayatın kendi içerisinde bulunmuş olduğunuz zamanı nasıl tanımlayabilirsiniz? Bunları da tamamen artık geçerek Kerem'den gelen seslere hoş geldiniz. Bugün sizlere günümüzün esintilerinden bahsedeceğim. Takip etmesi yılların asırları, hülyalara dalan gönüllerin esintileri, uzaklaşması merhametin insanlığı, sulak bilinmezliği insani benliğin bunalmışlığın. Kim diyecek dur, kim koyacak akan taşı gözyaşlarına? Biraz da mutluluk yazmak istiyor insan, severek duymadan çığırtıları. Ama yeni doğan mı güvenli, çocuk olan mı? Yoksa büyüttüğün bir can mı, yoksa boşanan mı? Tek temenni sözü olmayan seslere yönelmek. Takip etmesi sevinçlerin katliamları, Asya'dan Avrupa'ya uzanan masum ellerin, taşlaşmış kalplerle savaşın tutsaklığı, kurak karmaşası paralı güvenin kandırılmışlığın. Kim diyecek dur, kim koyacak akan taşı gözyaşlarına? Biraz da gerçekçi gururu yazmak istiyor insan. Dökerek alnından gayreti susturmak caniliği. Türk'ün gücü, Alman'ın disiplini kim kurtaracak ki? İngiliz sömürüsü mü, Arap körlüğü mü? Tek temenni yeni doğan ümitlere yönelmek. Takip etmesi gerek insanlığın insanları. Gerçekliği duyan senliğin, eldeki duyguların. Uyumaması zahmetlerin yolunda savaşması. Helak olmuşluğun ruhani metanetiyle devamlılığın. Yoksa kim diyecek dur, kim koyacak akan taşı gözyaşlarına? Biraz daha anlamına yaraşır davranmalı insan. Sarmalayarak öğütte mislineden ince sözlerin. Belkin sinende durak olsun düşüncenin sadeliği. Yeşerircesine filiz sarmala canlı masumiyeti. Tek temenni sessizin sesi olmak, çığırışlara yönelmek. Ses olalım, seslenelim. Doğa olalım, yaşatalım. İnsan olalım, insan olalım, insan olalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen insanları dinleyelim. Konuşmadan önce dinleyelim, dinleyelim, dinleyelim olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.